Şimdi pekiştirme testine de bir göz atalım. Pekiştirme testinde de zaten bakın kökler toplamı, kökler çarpımı, işte kökler toplamı diye soruyor. Burada da kökler toplamını vermiş. M'li bir şekilde bulacaksınız. Hani bunlar biraz daha yapılabilir sorular. Burada da direkt payda işleyeceksiniz. Kökler çarpımı gelecek. Şöyle oluyor. X1 çarpı x2 eksi 2 bölü x2 eşittir 2 oluyor. Buradan bunu bulduğunuz için bunu yazarsınız. Buradan da kökü bulursunuz. Kökü bulunca yerine yazarsınız, neyi bulursunuz. Ya da kök çarpımından gidersiniz, diğer kökü bulursunuz gibi şeklinde çözebilirsiniz. Denklemin köklerinin kareleri toplamı diyor. Onu biliyorsunuz, pekiştirmenin için, şeyin kazanımların içinde anlatmıştım bunu nasıl yapacağınızı. Kökler toplamını bulup karesini alarak yapıyorduk. Buradaki sorular evet yaptıklarımıza benziyor. Diğerlerinden birazcık bakalım. Burada da gene payda işlemi sorusu. Şimdi ben işaretlemiştim birkaç soruyu, onları göstereyim. Şimdi denkleminin bir kökü diğer kökünün karesine eşitmiş. Denkleminin bir kökü diğer kökünün karesine eşitmiş. Yani dediği şey bu olmuş oluyor. Şimdi burada da dikkat ederseniz gene B belli değil, C ve A belli olduğu için gene kökler çarpımını kullanmak mantıklı olacak. O zaman kökler çarpımı C bölü A diyorum. 27 bölü 1'den 27 geliyor. Şimdi o zaman x1 çarpı x2 27 ise gidiyorum x1 yerine şunu yazıyorum. Yani x2'nin karesi çarpı x2 eşittir 27. O zaman bu küp oluyor ve köklerden biri 3 olarak gelmiş oluyor. Şimdi bize neyi soruyor? 2a ifadesini soruyor. Yani a'yı bulmamızı istiyor. O zaman ne yapalım? 3'ü yerine yazarak yapabiliriz mesela. Ya da diğer kökü bularak gideceğiz. İşte 3 ise bu 9'dur. Kök toplamından gideceğiz. İki tane yöntem gösterdim size zaten. 3'ü yerine yazayım ben. 9. 3'ü yerine yazdım. İçeri dağıtıyorum. 6a eksi 3 artı 27 eşittir 0. 6a eşittir 9 eksi 3 6 oluyor. 33 yapıyor. Eksi 33 a eşittir. Eksi 33 bölü 6 oluyor. 3'e de bölersek eksi 11 bölü 2 oluyor. 2a'yı sorduğu için 2 ile de çarptığımız zaman bunu eksi 11 çıkmış olacak. Şimdi aritmetik ortalaması demiş köklerin. Hatırlarsanız aritmetik ortalamayı neydi? Toplamının 2 tane olduğu için kök toplayıp 2'ye böldüğümüz zaman aritmetik ortalaması oluyor. Bunu 4'e eşitlediğiniz zaman işte kök toplamının 8 olması gerektiğini buluyorsunuz. Buradan da kök toplamına geçeceksiniz. Eksi b bölü a'yı kullanacaksınız. Şimdi şu soru da önemli bence. Buna bir değineyim. 12. soru.
Şimdi 12. soruda gene yazıyorum. Bakın A'sı 1, B'si 2, C'si eksi 2. Kök toplamını yazıyorum. Eksi B bölü A eksi 2. Kök çarpımı C bölü A eksi 2. Bunlar şimdi bir dursun. Ne yapacağız? Gene bakın bu tarz sorularda parantezleri açıyoruz biliyorsunuz. Açıyorum. 2x1'in karesi dağıtıyorum. Buna bunu çarptım 4 tane x1 çarpı x2. Eksi x2 çarpı x1. Bunu dağıtıyorum şimdi. Eksi olduğu için bakın buraya da eksi gelecek. Şu şekilde bir ifade olacak açtığım zaman. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Düzenleyeceğim. Nasıl düzenleyeyim? Zaten şurada kökler çarpımı var. Bir de burada var. Bunlar 3 tane yapıyor. 4 tane eksi 1. Sonra bu ikisinin kendi içinde düzenleyeyim. Ne yapayım? İki parantezini alayım. X1'in karesi eksi x2'nin karesi. Bu da iki kare farkı olduğu için bunu da çarpanlarına ayırayım. Şöyle ayırıyorduk hatırlarsanız. Bir de ne kaldı dışarıda? Şu. Şimdi ben neyi biliyorum? Bunun değerini biliyorum. Bunun da değerini biliyorum ama şunu bilmiyorum. Hani ben dersin başından demiştim ya size kök farkıyla ilgili. Şimdi kök farkında formül olarak formül bilmek kolaylık sağlayacak tabii bize. Kök delta bölü mutlak a'ydı ya formülü. Hani size bir soruda kullanılıyor demiştim. Bu soruda kullanılıyor. Bunu bilirseniz iyi olur. İleride hani 11. sınıf konularının içinde de bu çok geçiyor. Bilemezsem unuttum ne yapacağım hocam derseniz şöyle yapacaksınız. Hani hatırlayın çarpanlar ayırma sorularında artılısının değerini biliyorduk. Eksilisini soruyordu ya. Hani artılısının değerini biliyorsunuz. Eksilisini sonra ne yapıyorduk? Bunun da karesini alıyorduk. Bunun da karesini alıyorduk. Ortak şeylerden gidiyorduk. Zaten kök çarpımı da belli. Yani birinci, ikinci çarpımı iki katının kaç olduğu değeri de belli. Oradan yaparsınız ya da bu formülü kullanmaya alışın. O zaman demek ki önce delta'yı bulacağım. B kare eksi 4AC idi delta. B'nin karesini aldım. 2'nin karesi A 1 C eksi 2. O zaman buradan 4, bunlar artı yapıyor. Artı 8'den delta 12 gelmiş oluyor. Şimdi kök delta dediği için de ne olacak? Kök 12'den 2 kök 3 olacak. Zaten A1'di. O zaman şimdi bu şurada yazıyorum. 2 çarpı kök delta 2 kök 3 A'sı 1 zaten. Kökler toplamı eksi 2. Kökler çarpımı da eksi 2. O zaman 3 çarpı eksi 2. Burası ne yapıyor? 2, 4, 8, eksi 8 kök 3, eksi 6 bizim cevabımız oluyor. Ben zaten bu bence pekiştirme en zor sorusu da bu. Diğer bir tane de en son 16. soruya değineceğim. Gene şöyle soruların üstünden bir geçelim. Burada da gene payda işleyerek yapacaksınız. Gene kök toplamını kök çarpımını buradan bulabilirsiniz. Bu soruda da gene bakın hani en son yaptığımız kazanımdaki sorular gibi kök bir denklem vermiş, bir denklem siz buradan bulacaksınız. Toplama verdiği için kök toplamından gideceksiniz.
Burada gene kareleri toplamı ile ilgili bir şey. Gene kök toplamını bulup karesini alacaksınız. Şimdi en son şu soruya bakalım. Bakın en son soruda diyor ki kökleri m ve n'dir diyor. Şimdi sorunun kökenine dikkat ederseniz soruda şöyle ifadeler var aşağıda. Şu şekilde. Hani burada tabii ki böyle bir payda işleme gibi bir şey yapmamız mümkün değil. Hani sizinle biz ilk ders, ilk videolarda bir şey göstermişim ya ben size. Hani kök toplamı olmaz burada. Kök çarpımı olmaz. Ne kullanacağız? Madem diyorduk bunlar kök, yerine yazdığımız zaman da bu denklemi sağlayan sayılar demektir. O zaman yazıyorum 4m kare eksi 12m eksi 1 eşittir 0 oluyor. Böyle soruları hatırlarsınız vardı. 12m eşittir 1 oluyor. Bakın burayı ne bulmuş oluyoruz o zaman? 1 bulmuş oluyoruz. O zaman 10 bölü 1'den burası 10 geliyor. Şimdi diğerine bakalım. Diğer kökte n olduğuna göre n de denklemi sağlayacak. Yani 4n kare eksi 12n eksi 1 eşittir 0'dan 4n kare eksi 12n'i de 1 bulmuş olacağız. Buraya gidiyorum. Bakın burayı 1 buldum. Eksi 2 olduğu için burası ne oldu? 1 eksi 2'den eksi 1 oldu. O zaman burası 10. Burası da ne oldu? 13 eksi 1'den eksi 13 oldu. 10 eksi 13 cevap eksi 3 olarak çıkmış oluyor. Bende gene bir tane pekiştirme var. Belki sizde gene iki tane vardır. Yine yapamadığınız sorular olursa bence atın onları da istediğiniz şekilde sorabilirsiniz. Hepinize şimdiden kolay gelsin.